Merhabalar, hoş geldin. Kazanım elli testi ile birlikteyiz ve ilk sorumuza bir bakalım. Aşağıda verilen yarım çemberler teğet ise x değerini bulunuz. Hemen bakalım. Burada merkezimizi belirleyelim ve teğetin çembere değme noktasını işaretleyelim. Birleştirdik. Buradan yarıçapımız beş bölü iki. Yarıçapımız beş bölü iki. Çapı beş ise yarıçapımız beş bölü iki, beş bölü iki olarak ayrılır. Ve merkezden değme noktasına her zaman dik iner. Dikimizi belirttik. Buradan da B E'yi birleştirelim. B E'yi birleştirdiğimizde çapı gören açı doksan derecedir. Peki bunu da belirttim. Buradan x'i bulmaya çalışalım. Hatta burada bir Pisagor uygularsam, bak buraya dikkat et. Uzunluğumuz kaç burada? sekiz, beş daha on üç. on üç bölü iki. Bak buraya dikkat et. beş, on iki, on üç üçgeni diyebilirdim. Yani beş bölü iki, on iki bölü iki, on üç bölü iki, beş, on iki, on üç üçgeni, yani A D uzunluğum altıdır. Tamam. Şimdi artık açılandıralım. doksan alfa beta. Büyük üçgene geliyorum. doksan beta alfa. Peki buradan benzerlik kurmaya çalışalım. Beta, beta ile gitmeyelim, alfa ile. Alfanın gördüğü altı. Bak buraya dikkat et. Alfanın küçük üçgende gördüğü alfa ile başladım. altı. Büyük üçgende alfanın gördüğü x artı altı. X artı altı eşittir. doksanın küçük üçgende gördüğü on üç bölü iki. on üç bölü iki. Büyük üçgende doksanın gördüğü, yani tamamı, bak buraya dikkat et. Şurası beş. beş bölü iki, beş bölü iki daha beş. dört de burada dokuz. dokuz etti. Şimdi buradan devam ettirelim. İçler dışlar çarpımı yaparsam. İçler dışlar çarpımı yaparsam hemen çarptım. Buradan ne geldi? elli dört eşittir. on üç tane x artı on üç kere altı, buradan yetmiş sekiz geldi. Bölü iki. Yine içler dışlar çarpımı yaptım. yüz sekiz eşittir. on üç x artı yetmiş sekiz. yetmiş sekizi karşı tarafa attım. Eksi olarak geçti. Buradan da kaç geldi? Bakıyorum otuz eşittir. on üç x, x eşittir otuz bölü on üç aradığımız cevap olacak. Geldik soru ikiye. Burada tekrar x uzunluğunu istemiş. Biz burada hemen şu küçük çemberde, küçük yarım çemberde yarıçapa R dersem R, büyük çembere baktığımızda yarıçapımız iki R'ye iki R. Merkezden çemberin teğet değinme noktasına yarıçapı çizdiğimde dik iner. Bunu biliyoruz. Bir de B D'yi birleştirelim. B D'yi birleştirdiğimizde burada da çapı gören açı doksan derece. Tamam. Yarıçapı aynı şekilde yazalım. Yine açılandıralım ve benzerlik kurmaya çalışalım. doksan alfa beta. doksan alfa beta. Beta'nın gördüğü küçük üçgende x, büyük üçgende beta'nın gördüğü x artı dört.
X artı dört eşittir. Küçük üçgende doksanın gördüğü üç R, büyük üçgende doksanın gördüğü dört R. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. R'ler sadeleşir. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir üç x artı on iki. Buradan da x'in on iki olduğunu söyleyebiliriz. Geldik soru üçe. Burada ne yapalım bir bakalım. B D'yi birleştirdiğimizde küçük çemberde çapı gören açı doksan derecedir. Aynı şekilde O, O ile O iki ile E'yi birleştirdiğimizde değme noktasına dik iner. Buradan bir özellik vermiş. Bak burada ne diyor? B C iki tane R iken, B C iki tane R iken A B bir R ya da şöyle R'ye R desem iki R iki katı dört R, yani iki R'ye iki R olacak şekilde yazabilirim. Peki doksan alfa beta. doksan alfa beta. Beta ile başlayalım. Beta'nın küçük üçgende gördüğü on, beta'nın büyük üçgende gördüğü x artı on. X artı on eşittir. doksanın küçük üçgende gördüğü iki R, doksanın büyük üçgende gördüğü dört R. dört R. Sadeleştirmemizi yaptık. iki içler dışlar çarpımından yirmi eşittir x artı on. Buradan da x eşittir on gelecektir. Bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.